Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Onur. MSTV'den. En son arkadaşlar playoff'larda arkadaşlar daha gidilmiyor. Playoff'larda Slovakya'yı yendik ve gruplara kaldık. Şimdi rakibimiz Uruguay arkadaşlar ve grupları yeneceğiz umarım. Ve bu grupla farkındaysanız rövanş yok arkadaşlar. Sadece bir maç ve bu maçlar, bu üç maç bizim için çok önemli. Hepsini yeneriz umarım. Ve bugün güçlü bir rakibimiz var karşımızda, Uruguay. Maça gidelim. Umarım Uruguay yeneriz. Hem Uruguay ve Almanya bizi çok zorlayacak. Costa Rica sadece bizim yenebileceğimiz bir güçlükte. Hadi lan. Uruguay'la maçımız var ve Uruguay bayağı bir zor rakibe benziyor. Luis Suarez ve Kino. Haydi çocuklar. Haydi kırmızı beyaz. Hakan Çalhanoğlu, Diego Godin. Bayağı zor bir isimler var arkadaşlar. Sonuçta ilk dünya şampiyonu olmuş bir takım Uruguay. Stony. Oo! Lodero. Şimdi Ramirez, Kaan Ayhan. Hakan. Haydi Hakan. Aa, Hakan'ın önü boş mu? Lan durdum lan durdum. Hasan sakın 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 sakın. Ramirez izin vermedi. Cengiz Ünder. Cenk Tosun. <clears throat> Hadi çocuklar, Burak Yılmaz. Hakan Çalhanoğlu. Ver pasını Burak Yılmaz. Hakan Pereira. Burak. Mehmet Topal. Arda. Hadi çocuklar. Uuu, Hakan. Mükemmel bir pas attım. Geçmiyor Arda Turan. Ah Ramirez. Hasan Kaldırım. Mehmet Topal. Verdi Burak Yılmaz. Hakan Çalhanoğlu. Arda Turan. Arda Turan. Kaan Ayhan. Burada olmadı. Şimdi şuradan Cengiz Ünder gelişine ve tanıdığımız bir isim. Muslera. Ve maç ilk yarı bitiyor. İlk yarıyı 0-0 kapatıyoruz. İkinci yarıya geçiyoruz. Cengiz Ünder, Burak Yılmaz. O faul. Aslında faul olması çok güzel gelmişti bana. Şimdi bu herhalde Yalçın Ayhan mı? Aynen. Of ya. Çok fazla. Haydi. Haydi kırmızı beyaz. 0-0 kalmayalım ya. Burada güçlü rakip. Cengiz vurdu. Muslera. Cengiz. Hasan Ali Kaldırım.
O Vecino hiç topu bırakmadı maşallah. Suarez, Kaan Ayhan, Lodeiro. Oo, sakın. İşte bu be. Burak Yılmaz aldı şimdi. Cenk Tosun. Oh, hadi lan. Hadi çocuklar. Hadi lan. Muslera. Dikme Muslera. Dikme Muslera. Dikme. Vecino. Uruguay son atak Gökhan Gönül. Laxalt. Sakın Gökhan. Bırakma. Bırakma korner. Geçse çok büyük bir gol yerdik. Ve Uruguay'la bastırdı bizde. Şimdi Laxalt açtı. Bunu engellememiz lazım. Ya nasıl ya? Bir dakika, o golü izleyeceğim. Nasıl ya? Ya boş bir gol ya. Olamaz. Dakika 79. Lan hayır lan, 1-0 yenilemem. Dünya şampiyonu olacağız lan biz. Cengiz. Ya hadi lan Kaan Ayhan. Kaan Ayhan. Kaan. Lan. Muslera çıkardı direkt. Lan. Cengiz çıkma lan Muslera. Hadi lan. Hadi lan bırak Yılmaz Muslera. Dakika 87, 88. Hadi dik lan. Burak. Hadi Burak. Son şansımız. Gol be. Gol be. Gol be. Gol be. 90+2. Budur be. Kırmızı beyaz. Budur be. Of be, budur be. En azından 1-1 berabere kalalım. Uruguay zor rakip. Maç bitiyor be. Burak Yılmaz. Son gol be. Oy, içim atladı. İşte bu be. Oldu be. Üçüncüyüz. Nasıl birinciyiz hala Uruguay'la biz Uruguay 1-1 berabere kaldık. Hala nasıl biz üçüncüyüz anlamadım. Almanya 1-0 yenilmiş. Sıradaki rakibimiz Almanya arkadaşlar. Çok zor bir rakip ve lider durumda. Üçüncüyüz. Costa Rica sonuncu, Uruguay ikinci. Ya abi ya. Abi işte maalesef takım iyi olunca takımın iyiliğine bağlı.
Grup A, Grup B, Grup C. Türkiye lan üçüncüyüz ya. Neyse arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere ve diğer videoda büyük bir maçımız var. Almanya ile maçımız var arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Size söz veriyorum. Gruplarda lider olacağız ve gruplardan çıkacağız. Size söz veriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.